Neresi burası?
Yeni Mahalle.
Yeni mahallede tır yanmış. Nasıl yandıysa. Yani alttan doğru biri ateş mi atmış, ne olduysa yanıyor. Şöyle. Bu elektrik şey, itfaiye çağırmışlar, geliyor.
Usta sen arabayı al şöyle bir yere de saat bulamaz. Akşam akşam olmadı.
Nerede bu itfaiye?
Ha şey var değil mi? Tamam. Şunlarda var mı numara? Arayın şunları.
Aradım aradım, geliyor.
Hepsini mi aradınız?
Yok abi şunu yok. Yok diğerlerinin numara yok.
Tamam böyle geçin.
Bunun içinde uyuyan falan var herhalde. Baksana farkları falan kapatmış.
Hangisi? Oğlum zehirlenmesin.
Dorse yanıyordu. Dorse yanıyordu. Dorse yanıyor şu an. Yani yangın büyüyecek, itfaiye aradık hala gelen.
Tamam. Tamam. İnternetini açsana oğlum.
Açık açık.
Tekerden. Arka tekerden.
Yandaki
Buradan başladı buradan.
Gel. O tarafta başka yok. Bir en son bu arka lastik bunda var. Gördüm onu.
İşte ya.
Sıkmış oraya, yakmış onu. Sıkış şeyi herhalde poşet.
70 merkez beklemede kal tamam.
Diğerine geçelim.
Şuraları var ya. Bu kafayla nereye kaçacaklar? Şu ayrıntıya o arkadaşlar dikkat ediyorlar mı?
Onları aldılar, onları.